22 yıl önce, yani 1999 yılında ilk üretildiğinde böyle motosiklet dünyasında devrim yaratmış bir motosiklet vardı. Bu neydi? Bu Suzuki Hayabusa ve şimdi Hayabusa yeniden aramızda. İlk üretildiğinde 1999 yılından bu yana 189 bin adetten fazla sattı Suzuki Hayabusa ve artık 3. neslini göreceğiz Suzuki Hayabusa'nın bu yıl ülkemizde. İlk üretildiği yıllarda işte o zamanlar Suzuki'nin bir mottosu vardı. En hızlı motosikleti yapacağız biz diyordu. En aerodinamik ve en hızlı motosikleti yapacağız biz diyorlardı. Ve bunu yapmayı gerçekten başardılar.
A new legend unveiled. Presence born of heritage. Speed backed by aerodynamics. Advanced technologies give it the edge. Powerful controllable torque will set your heart racing. Welcome to a new world of riding.
Hayabusa'nın o damla şeklindeki formu muhteşem aerodinamik sağlıyordu ve bu sayede işte ilk böyle 300 kilometrenin hızı, 300 kilometre hızların üstüne çıkabilen düz yolda ilk motosiklet olmuştu Hayabusa ve bu sayede hani seri üretimde 300 kilometre hızı aşan bir motosiklet görmek piyasada cidden böyle bir şok etkisi yaratmıştı ve o andan itibaren insanlar böyle çılgınca Hayabusa satın almaya başladılar ki o günden bugüne, yani 22 yıllık süreçte Suzuki Hayabusa dünya çapında 189 binden fazla satmış oldu. Hal böyle olunca da tabii bir popülaritesi oluştu Hayabusa'nın. Bugün işte bu yenilenecek ve 3. neslini göreceğimiz Hayabusa'nın detaylarından bahsedeceğim size. Çünkü ilk gördüğümde beni de çok heyecanlandırdı. Hani böyle artık kabile lideri diyorduk ya, işte o kabile lideri yeniden dönüyor. 3. nesil Hayabusa'da 1300 cc'lik bir blok olacak, 4 silindirlik ve bu blok 150 Nm tork üretebilecek. Yani Çılgınca güçlü bir motosiklet geliyor karşımıza ve alt devirlerini de şöyle ayarlamışlar. Burada Suzuki demiş ki günlük kullanacak adamı da az biraz düşünelim. Alt devirleri biraz daha böyle sakin kılmışlar. Bu sayede hani böyle kısa mesafelerde, şehir içi kullanımlarda motosikletin kontrol edilebilirliğini kolaylaştırmayı amaçlamışlar. Tabii bu sadece Suzuki'nin bu amacıyla alakalı değil. Bunda Euro 5'in de payı var. Biraz daha o alt devirleri muhtemelen kısmışlardır Euro 5'e uyum sağlayabilmesi açısından motosikletin. Ayrıca 190 beygirlik bir güç var. Bir önceki nesle göre 7 beygir azalmış diye burada bir düşünebilirsiniz ama şöyle bir şey var. Bir önceki nesilde 0-100'ü fabrika verilerine göre 3.4 saniyede bu makinenin ama 3. nesilde 0-100'ü 3.2 saniye olacak. Burada 0.2 saniyelik fark size böyle küçük gibi gözükmesin. Çünkü bunu ivmelenmeye vurduğunuz zaman aslında bunlar çok ciddi farklar. Yani artık en hızlı, en çabuk böyle 0'dan 100'e ulaşan Hayabusa'yı göreceğiz. Biraz detaylardan bahsedeyim. Islak ağırlığı 264 kilogram olacak Hayabusa'nın, depoda 20 litre. Ayrıca Suzuki böyle elektronikleri Hayabusa'ya doldurmuş da doldurmuş. Yani artık eskisi gibi böyle kara düzen Hayabusa görmeyeceğiz. Gayet böyle teknoloji dolu, yeniliklerle dolu bir Hayabusa göreceğiz. Ha, yeniliklerle makine dolu olsa da tasarımda böyle çok bir yenilik yok. Yine o işte böyle gövdeye entegre sinyaller vesaire hepsi devam ediyor. Ama tasarım hani tekrar gördüğünüzde birinci ve ikinci nesilden ayıramayacağınız direkt Hayabusa karakteristiği hala o korunmuş, hala o damla formu var. O arka kuyruktaki yapı da hala yerini koruyor. Yine böyle damla formu, onu göreceğiz. Tabi bunu böyle beğenen var, beğenmeyen var ama kendine has bir tarzı olduğu kesin. O yüzden ben de kendine has tarzı olan şeyleri çok sevdiğim için Hayabusa'yı da bu yönden tasarımıyla seviyorum. Süspansiyon olarak 43 milimetrelik Kayaba amortisörleri tercih etmişler ön tarafta. Ön tarafta bunun dışında fren olarak 4 pistonlu Brembo'lar var. Ama arka tarafta Nissin'i tercih etmiş Suzuki. Yani önde 4 pistonlu çift disk Brembo'lar var. Arkada da bir Nissin kaliper olacak. 190'lık arka lastikler olacak. Yani bayağı ebatlı arka lastikleri göreceğiz yine. Zaten hani bunda biraz daha viraj makinesi olmasından ziyade biraz daha düz yol makinesi olmasının da Hayabusa'nın payı var burada. Yani otobanda böyle yardırmak için böyle kocaman lastikleri de takmışlar. Bütün aerodinami de buna göre zaten. Viraj kabiliyeti yönünden biraz daha tabii bir hani sonuçta viraj motosikleti olmadığı için viraj kabiliyeti yönünden biraz da zayıf kalsa da büyük ihtimalle yine böyle düz yolda veya drag yarışlarında yine öne çıkan modellerden biri olacaktır. Ride by Wire var. Bu Ride by Wire destekli olarak 3 farklı sürüş modu var. Onun dışında traction control, çift yönlü quick shifter, wheelie control, motor freni, launch control, düşük devir asistanı, cruise control, kombine frenler, yokuş kalkış desteği. Yani bunların hepsi yine Hayabusa'da olacak. Bu sayede ne olacak? Elektroniklerle, bu kadar dolu elektronikle bambaşka böyle her alanda kullanılabilir olmaya daha da yaklaşacak Hayabusa. Şimdi burada 3 farklı sürüş modu, işte yağmurda daha güvenli sürmenizi sağlayacak. Traction control yine aynı şekilde sizin arkayı kaydırmanızı, patinaja düşmenizi önleyecek.
Çift yönlü quick shifter sayesinde işte ani hızlanmalarda hemen böyle vites arttırabileceksiniz veya ani yavaşlamalarda çok kolay bir şekilde vites düşürebileceksiniz. Wheelie kontrol sayesinde bunca böyle 150 Nm'lik torku çok daha rahat bir şekilde korkmadan kontrol edebileceksiniz. Acaba kafama geçer mi korkusu olmadan. Bunların hepsi bir avantaj. Bu arada launch kontrolü olması da büyük ihtimalle böyle drag yarışlarında çok büyük iş görecektir. Launch kontrolün ne olduğunu herhalde biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama bilmeyenler için tekrardan hatırlatayım. Launch kontrolde hani böyle bekleyip gazı aniden açıp kalkıyorsunuz ya, işte bu kalkış kontrolü oluyor aslında. Full gazla kalktığınız zaman güvenli bir şekilde kalkabilmenizi sağlıyor buradaki elektronikler. Bu sayede bir drag yarışına girdiğinizde veya aniden hızlı bir şekilde kalkmak istediğinizde acayip yardımcı olacaktır size. Çoğu motosiklette launch kontrolü görmüyorduk. Böyle anca spor araçlarda falan görüyorduk. Suzuki'de, Hayabusa'da bunu görecek olmak çok ilginç olacak. Tam bir böyle drag için biçilmiş kaftan olan bir motosiklette bunu göreceğiz. Bu da beni böyle bir şaşırtıyor. Böyle bekliyorum keşke o launch control deneyimini Hayabusa'da bir yaşayabilsem diye. Geldiği zaman testi almayı çok isteriz. Belki de alırız, bilemiyorum şu anda, kesin bir şey de söylemek istemiyorum. En son da en çok merak edilen konuya değineyim. Suzuki Hayabusa Türkiye'de 299.000 Türk Lirası fiyatla satılacak. Yani böyle artık hani böbreğimi mi satsam diye düşünüyor insan bu noktada. Çünkü gerçekten böyle fiyatı düşündüğüm zaman ya işte ev mi alsam, Hayabusa mı alsam ya da böyle Hayabusa'nın altına böyle bir yatak atıp üstüne bir çadır kurup mu yatsam diye düşünebilirsiniz. Böyle bir durum var. Ama yine de şu elektronikleri göz önüne aldığım zaman, Suzuki Hayabusa efsanesini dönüp böyle geriye baktığım zaman 1999 yılından beraberinde getirdiği o ünü göz önüne aldığım zaman Suzuki Hayabusa bence yine böyle dikkatleri üzerine çekecek 3. nesliyle. Kadranda da yine o hani Suzuki Hayabusa'nın kadranı böyle meşhurdur ya, her tarafta böyle analog göstergeler vesaire. Yine o var. Yine o bayıldığım Hayabusa kadranı var. Kendine has bir kadran. Bir seviyorum böyle. Normalde başka bir motosiklette bu kadar analog şeyi bir arada görsem eleştirirdim ama iş Hayabusa olunca eleştiremiyorum. İşte Hayabusa, Suzuki Hayabusa diyelim buna da. Yapacak bir şey yok. 2021 yılında Suzuki Hayabusa'yı ülkemizde göreceğiz. Umarım bir tane testi açılır ve biz de alıp böyle incelemesini çeker sizler için yayınlarız. Biz şimdiden çok heyecanlandık. Umarım siz de bizim gibi Hayabusa'yı merakla bekliyorsunuzdur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.